Buyurun.
Evet, merhabalar. Ben ÇALSİAD Çallı İş İnsanları Derneği Başkanı Süleyman Akçin. Bugün yöremiz için güzel bir organizasyon yaptık. Öncelikle tüm katılımcı Çallı hemşerilerimize teşekkür ederiz. Aslında bugün şunu gördük. Bölgemizin çok önemli değerleri var. Hakikaten yani 8000 yıl öncesinden o kadar çok tarih ve medeniyetler ve yaşamlar iç içe geçmiş ki ve bugün çok eğlenceli ve güzel bir gezi oldu. Tabii bu gezide yani Boğaziçi'nden başladık. Oradan Baklan, işte Bekilli, Çal ve bize bu gezide hakikaten bizi karşılayan, değer veren Baklan Belediye Başkanımıza, Bekilli Belediye Başkanımıza, biraz sonra da Çal Belediye Başkanımızla görüşeceğiz. Teşekkür ederiz ve biz yani Çal'ın iki sivil toplum kuruluşu var. Birisi bizim Çallı İş İnsanları Derneği, bir tanesi de Çal ve Yöresi Derneği. Biz Çal Yöresi Derneği ve ÇALSİAD olarak bu tarz organizasyonları birlikte daha da güçlendirerek dönem dönem yapacağız. Artık Çallılar olarak bir araya geldik ve daha güzel işler yapacağımızı söyleyebilirim ve en büyük hedeflerimizden bir tanesi de yöremizi, yöremizin kültürünü, tarihini dünyaya tanıtmak. Ben de bu vesileyle sizlere de teşekkür ederim.